bir nokta iki puretech benzinli motora sahip olan Peugeot, Citroen, Fiat, Lancia, D S kullanıcılarının diken üzerinde okuduğu, takip ettiği tazminat davası hakkında herkes bir şeyler söyledi. Peki olayın aslı ne? Yeni bir videodan da herkese merhaba, ben Sefa Kandemir. Dostlar, gün geçmiyor ki otomobil dünyasında böyle skandallar, büyük haberler diyebileceğimiz şeyler olmasın. Tabii genelde ülkemizi birazdan videonun devamında da bu konuda şikayetlerimizi yapacağız. Fakat ülkemizde bu özellikle geri çağırmalar, tamirler, işte tazminatlar, davalar konusunda hep böyle bir saf dışı bırakıyorlar. Yani otomobili satmaya geldiği zaman evet, Türkiye'ye otomobil var. Biz en çok otomobili Türkiye'ye satalım. Ama bu otomobille ilgili bir sorun olduğu zaman biz bu otomobillerin arkasında duruyor muyuz? Mesela tazminat veriyor muyuz? İşte Stellantis grubu altında neredeyse on yıl aradan geçtikten sonra patlak veren tazminat krizine dair tüm detayları anlatmanın zamanı geldi. Son günlerde otomobil gündemini takip ediyorsanız eğer ve bir Stellantis otomobile sahipseniz bir nokta iki puretech motorlar hakkında bir tazminat kararının olduğunu duymuşsunuzdur. Özellikle de bu grubun otomobillerine sahip olan kullanıcılar da acaba hangi motorlar, hangi üretim yıllarında üretilen motorlar bu tazminata dahil oluyor, bunu merak ediyor. Puretech motorların tarihine şöyle kısa bir bakacak olursak eğer, üç silindirli olan bu puretech benzinli motorlar hem atmosferik beslemeli hem de turbolu olarak üretilebiliyor. Turbolu versiyonlarında yüz otuz beygire kadar güç alabilirken atmosferik beslemelerde seksen iki beygire kadar güç alınabiliyor. Özellikle de sanayi yolu düşenlerin ya da bu tarz içerikleri takip edenlerin bildiği bir şey vardır. Bu üç silindirli benzinli puretech motorların en büyük dezavantajları arasında yağlı bir sistemde çalışmalarından dolayı, yani triger kayışının bir yağ haznesi içerisinde çalışmasından dolayı bu kayışların zamanlı zamansız yırtılması, deformasyonu ve parçalanması özellikle ustaların da büyük bir şikayet söz konusuydu. iki bin on beş iki bin on sekiz yılları arasında üst üste yılın motoru seçilmiş bu puretech motorlar hakkında Stellantis yapılan masrafları yüzde yüzünü geri ödeyeceğini açıkladı. Yani eğer ki sizin de bu yağlı triger kayışının kopmasından kaynaklanmış bir probleminiz varsa ve siz masraf yapmışsanız bu ücretin tamamını geri alabilirsiniz. Şimdi Stellantis diyor ki Nisan iki bin on dörtten Aralık iki bin yirmi beşe kadar üretilmiş turbo beslemeli bir iki puretech motorlar. Bu motorların sorunu olarak da triger kayışının erken bozulmasından dolayı yağ basıncı sorunları olarak açıklanmış. Nisan iki bin on dört ile Temmuz iki bin on sekiz arasında üretilen Euro altı nokta ikiden önce üretilen motorlar bu arada turbolu bir nokta iki puretech motorlar. Bu motorlarda da sorun piston segment sorunlarından dolayı aşırı yağ tüketimi yine.
Yani dostlar, PureTech motorların bu sorunları resmen Stellantis tarafından da onaylandı. Şimdi normal şartlarda sıfır kilometre bir Stellantis grubu otomobili aldığınız zaman altı yıl yüz bin kilometre olan garanti sekiz yıl yüz otuz bin kilometreye çıkartıldı. Dedim ya, eğer ki siz de yakın zamanda böyle bir sorunla karşılaştıysanız ve bir ödeme yaptıysanız, bir masrafla karşılaştıysanız bunu Stellantis size yüzde yüzünü geri ödeyecek. Peki Türkiye'de durum nasıl? Evet, bu Avrupa'da ödeyecek, Amerika'da ödeyecek fakat Türkiye'de bu geri ödeme kapsamına dahil mi? Şimdi bir kere Stellantis şuna çok dikkat ediyor dostlar. Bakımlarınızı tam zamanda yaptırmanız lazım. Bununla ilgili de maksimum bakım zamanının ya üç ay geçmiş olmanız lazım diyor ya da bin kilometrecik kadar geçmiş olmanız lazım ve bu bakımların tamamını da yetkili serviste yaptırmanız lazım. Çünkü bunun sizden faturasını isteyecek. Bu arada bu olay sandığımız kadar öyle ufak bir konu da değil ha. bir iki PureTech motorun kullanıldığı markalara bakar mısınız? Peugeot, Citroen, Opel, D S, Fiat, Jeep, Alfa Romeo. Mesela Peugeot'da iki yüz sekiz, iki bin sekiz, üç yüz sekiz, dört yüz sekiz, Citroen'de C üç, C üç Aircross, Opel'de Corsa, Astra, Mokka, Fiat'ta altı yüz, Jeep'te Avenger ve Alfa Romeo'da yeni çıkan Junior modeli Stellantis'in bir nokta iki litre PureTech benzinli motoruna sahip. Şimdi iki bin on ikiden bu yana üretilen motorlardaki bu tazminat davası nasıl oluyor da iki bin yirmi beş yılında patlak veriyor? Onu da şu şekilde anlatayım. İspanya'da Afestel adlı tüketici derneği Stellantis'e karşı bir nokta on beş milyon euroluk bir dava açmasıyla bu olaylarda başlıyor dostlar ve bu olayların başlangıcı da triger kayışının erken aşınması ve motor arızalarına sebep vermesinden dolayı uğradığı zararlar sonrasında davalar açılıyor. Ve görünen o ki davayı Stellantis kaybetmekle kalmayıp bir nokta iki PureTech'lerdeki bu skandalı da resmen kendisi de kabul ediyor. Ayrıca Avrupa genelinde binlerce kullanıcı da Stellantis'e karşı toplu dava açma hazırlığında bulunuyor. Eğer ki bir nokta iki PureTech bir benzinli motora sahip otomobiliniz varsa Stellantis'in resmi internet sitesinden, ki ben onu açıklamalar kısmında bırakacağım, oradaki linkten aracınızın V I N kodunu girerek bu kapsama girip girmediğini teyit edebilirsiniz. İkinci yapmanız gereken de yetkili servise gidip bu olayın aslını astarını, Türkiye'deki kapsam süresini, sürecin nasıl olduğunu öğrenmek olacak. Peki dostlar, bu olayların ardından siz bir nokta iki PureTech benzinli motora sahip bir otomobil alır mısınız? Ya da D S, Citroen, Peugeot gibi otomobiller alır mısınız? Bu durum otomobil piyasasını nasıl etkiler? Bu konu hakkındaki düşüncelerinizi de yorumlar kısmına bekliyorum. Benim fikrimi soracak olursanız bu olay gerçekten otomobil piyasasını sarsar. Özellikle de biliyorsunuz Citroen, Peugeot gibi otomobillerin kötü bir tarihi vardı. Eski zamanlardan beri bu yağ sorunları Fransızların bir türlü üstesinden gelemediği sorunların başında geliyordu. Şimdi yine iki bin yirmi beş yılına geldiğimiz bir zamanda biz otomobiller konusunda artık teknoloji ilerledi, eskisi kadar sorunlar olmuyor dediğimiz bir zamanda bile böyle bir sorunla karşılaşılması satışlara olumsuz yansıyabilir ki bir tarafta da elektrikli Çinler var biliyorsunuz. Onlar da dört bir yandan piyasayı sararken. Gelişmeleri Türkiye'deki ayağının nasıl olacağını ilerleyen günlerde yine bu kanaldan takip edeceğiz. O videolara kadar siz diğer videolarımızı izlerken bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.